Merhaba, bugünkü sohbetimizde Mini Demokrasi Yazıları adlı kitabımdan Seçim Barajı ve Demokrasi adlı mini yazıyı sizlerle paylaşacağım. Ülkemizde uygulanmakta olan %10 seçim barajı yüksek bir rakamdır. Genel ve yerel seçimlerde seçim barajı düşürülmelidir. Kademeli olarak düşürülecek seçim barajı, demokrasi yönetim sistemimizin çağdaş seviyeyi yakalamasına ön ayak olabilecektir. Önce seçim barajı %5, daha sonra kademeli olarak %3, %2, %1 gibi. Bugüne kadar seçim barajının düşürülmesi konusu çok konuşuldu, tartışıldı. Uygulamada baraj %10 olmasına rağmen değişik usuller denenerek partilerin ve adayların meclise yer alabilmesi mümkün oluyor. Takiye yapmaya ve çapraşık yollara partileri, adayları saptırmanın bir anlamı yok. Seçim barajını düşürme konusunda siyasi partiler olumlu yaklaştıklarını söylemelerine rağmen uygulama konusunda yapılan bir şey yok. Mecliste değişik kesimlerin görüş ve düşüncelerinin paylaşılabilmesi, güçlü demokrasi için seçim barajı düşürülmelidir. Yeni Türkiye, ileri demokrasi isteniyorsa her türlü düşünce ve önerilere politikacılar kulak kabartmalıdır. Hoşça kalın.